Tansiyon ölçülmesi için on dakika dinlenmenin haricinde neler yapılması gerekiyor?
Üç tane iki parmak kuralımız var.
Hı hı.
Bir, kol sıvandığı zaman altına iki parmak rahat girebilecek, kolu sıkmayacak elbisenin yerine.
Genellikle de sıkar bu bari.
Evet.
Bas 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 bas.
İki, tansiyon aleti şu dirsek çukurunun iki parmak üstünden başlanarak sarılacak.
Olur mu sarcan aleti böyle tam buraya böyle orada da sokacaksın şeyini. Hortum böyle <laughs> basacak damarın üzerine bak diye. Yapanlar böyle yapıyor, haberiniz olsun. Yanlış. <laughs>
Üçüncüsü, o sardığınız manşetin altına iki parmağınızı ancak sokabileceksiniz. Girmeyecek bile, yani manşet sıkı olacak. Ve bir şey daha, e, klasik o stetoskoplu aletlerle evde tansiyon ölçmeye kalkışmayın.
Hı hı.
O ciddi bir eğitim sorunudur. O çok evde yapılabilecek cinsten bir şey değildir. Kola sarılan otomatik aletler genellikle iyidir. Bilekten ölçenler ciddi şekilde hata vermekle beraber. Ama evde otomatik alet.